Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle maneviyat yolculuğumuza devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Meydan Mahallesi'nde eski adıyla Kaymakam Sokak, yeni adıyla 950. Sokak olan Saliha Camii'ne varmadan yol kenarında avlu içerisinde metfun bulunan Şeyh Mustafa Efendi kabri şeriflerine olacak. Şeyh Mustafa Efendi'nin ölüm tarihi, doğum tarihi ve hayatı hakkında kaynaklarda fazla bir bilgi aktarımı yok. Daha doğrusu güncel kaynaklarda. Gelin arşivsel kaynaklara bakarak bu boşluğu doldurmaya çalışalım. İlk olarak Profesör Doktor Bekir Deniz'in teziyle başlayalım. Tezde mezarın Kaymakam Sokak'ta Müezzin İbrahim Efendi'nin evinin bitişinde olduğu yazmaktadır. Ve Şeyh Mustafa'nın bahçeler içerisinde adıyla anılan bir mescidi bulunmaktadır ifadesiyle de burada bir mescidin varlığını da bize Bekir Deniz teziyle aktarıyor. Mescidin Osmanlılar devrine ait olabileceğini ve ayrıca mescidin Nakkaş Mahallesi Gürses Sokak'ta Tapucu Hasan'ın kavaklığı içerisinde olduğunu ve incelediği dönemde de mescidin kısmen sağlam olduğunu bizlere Profesör Doktor Bekir Deniz anlatıyor. Burada bir hususun altını çizeyim. Nakkaş Mahallesi dedim. O günkü sınırlar, yani bugünkü Meydan Mahallesi'nin sınırları o zaman Nakkaş Mahallesi sınırları içerisinde idi. Gelelim merhum Konyalı'nın eserine. Burada biraz kafamız karışıyor. Neden? Merhum Konyalı eserinin farklı bölümlerinde, farklı yerlerinde bu mezarla alakalı bilgiler aktarmakta. Hem sayfa 1500'de hem de sayfa 2555'te biz hem bu mezarla alakalı hem de Şeyh Mustafa ile alakalı bilgilere erişebiliyoruz. Sayfa 1500'de Şeyh Mustafa Efendi'nin Kadri Şeyhi olduğunu, türbenin bitişinde bir Sıbyan Mektebi'nin olduğunu ve Sıbyan Mektebi'nin adının Topal Hoca Mektebi olduğunu, ayrıca bu hocanın da neslinden kimsenin kalmadığını öğrenmekteyiz. Bu sayfada fazla bir bilgi yok. Asıl bilgi 2555. sayfada. Ancak buradaki bilgiler çok farklılaşıyor. İki kişi aynı mı değil mi biz de bunu düşünüyoruz. Ve bu soruya cevap verebilmek de şu an çok mümkün değil ve kolay bir husus değil. Gelelim sayfa 2555'te yazanlara. Bu sayfaya göre Şeyh Mustafa Efendi Halveti Şeyhidir. Kendi adına meşhur bir camisi vardır. Kabadus Hasan'ın mürtidir. Namı diğer Kabakbaş Veli.
3. Murat tarafından Hicri 930, miladi 1585 yılında İmam Hatiplik verilmiştir. Kendi adına bir divanı vardır. Babasının adı da Bali'dir. Bu bilgiler ışığında sayfa 2555'te okuduğumuz bilgilere baktığımızda ve mezarının konumuna baktığımızda bu bilgilerin çok da doğrudan uzak olmayacağını düşünmek, yani daha doğrusu bugün incelediğimiz Şeyh Mustafa Efendi'ye ait olması muhtemel bilgiler olabileceğini düşünebiliriz. Bir başka eserimizde Seyit Hasan Rızai El Aksaray. Burada Eşşeyh Mustafa Eşşehir bir Tevvab Şehir Aksaray ifadeleriyle geçen Mustafa isimli kişinin bugün incelediğimiz Şeyh Mustafa olacağını da düşünmekteyim. Peki bu eserde Şeyh Mustafa hakkında hangi bilgiler aktarılmakta, ona da bakalım. Aksaray'ın şeyhlerinden birisi de şeyhin kapıcısı diye meşhur Şeyh Mustafa'dır. O salih, keramet ehli birisiydi. Cuma ve pazartesi geceleri tevhid ve zikir çekerdi. Kürk sanatkarıydı, helal kazancından yerdi. Allah rahmet eylesin. Bu şekilde Seyit Hasan Rızai El Aksaray'ı de eserinde bizlere aktarımda bulunuyor. Programın başında hatırlarsanız Şeyh Mustafa'ya ait divanın olduğunu söylemiştik. Bu divanın orijinal bir nüshası günümüze ulaşmış değil. Merhum Konyalı da o dönem Ali Gürün'den aldığı bilgilerle aktarım yapıyor. Ve bize bazı şiirleri aktarıyor. Ben de bu şiirleri size okuyarak, bir bölümünü okuyarak programı sonlandıracağım. Allah birdir. Oldur evvelü ahir, ol sultanil baka. Mazhar-ı hak Resulullah'ı hak Muhammed Mustafa. Bari tellallah ol enbiya da açtı bab. Kimine verdi 100 suhuf, kimine verdi kitap. Ali Osman Sultan İbni Sultan Murat, Hadi'nin hidayetinde gölgesidir padişah. Saygı ve selam ile Allah'a emanet olun.